Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Piyasa kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2 Mart itibariyle akşam değerlendirmesiyle devam ediyoruz. İlk olarak Bitcoin dolar paritesinden başlayalım arkadaşlar. Öğlen değerlendirmemizden sonra bir omuz baş omuz formasyonu oluşmuştu. Ekstradan bir omuz daha oluşturdu burada. Ama yukarıya gidemeden aşağıya dönüşünü sağladı arkadaşlar ve omuzumuzun boyun çizgisini kırmış durumda şu an. Burada hedeflediğimiz nokta başımızın boyutu kadar aşağıya bir inişten söz ettik. Bu da bizim 46.300 dolar desteğine geliyordu arkadaşlar. Hedefimiz 46.300 dolara doğru ilerliyor şu an. Burada şu an orta seviyelerde zikzaklar çiziyor. Burada bir ikili dip yapabilir. Biraz daha yukarıya gidebilir. Ama hedefimiz şu an 46.300 dolar diyebiliriz. Yani oraya gelmesini şahsen açıkçası bekliyorum. Tam tersi bir şekilde yukarıya giderse de direncimiz 48.400 dolar kırılması durumunda da belirttiğimiz gibi ilk olarak buradaki direnç seviyelerimiz çalışacaktır. İlk olarak 49.200, ardından gelen 49.500 ve 50.240 dolar seviyesi bize direnç olarak çalışacaktır arkadaşlar. Ama buranın kırılması buraların kırılma ihtimalini biraz daha güçlendirir. Yani yeniden destek seviyemizin içerisine girmesi lazım bu seviyeleri test etmemiz için. Ama şu anlık aşağı yönlü bir kırılım yaşandığı için aşağıdaki hedefimiz, destek noktamız da 46.300 dolar seviyesi arkadaşlar. Bitcoin dolar paritesinde şu an kısa vade için konuşmak gerekirse. Ethereum'a geçelim. Ethereum'da da tam tersi bir şekilde omuz baş omuz formasyonu oluşturmuştu. Ters omuz baş omuz. Burada da yukarı yönlü kırılımda bir yeri test ettik. Tam tersi bir şekilde Bitcoin'e bağlı kalarak bir hareket yaptı ve aynı onun gibi aşağı yönlü burada küçük bir omuz baş omuz formasyonu oluşturup başımız kadar aşağıya gitti ve hatta uzun vadede olan kamamızın yükselen hemen günlük grafiğe geçelim. Yükselen takozumuzun alt seviyesine geldi arkadaşlar. Burada bir en büyük desteğini buradan bulacak ve buranın kesişmesiyle oluşan 1430 dolar seviyesi tarihi zirvenin desteğiyle buluşacak arkadaşlar. Kırılması durumunda aşağı yönlü satışlar gelebilir. Ama yukarıda kaldığı sürece yine kamamızın üst noktasına değmeye çalışacaktır arkadaşlar. EOS'ta da diğerlerinden farklı olarak yüzdelik olarak daha az bir düşüş var şu an. En son işte bugün 85-84 seviyelerini gördük. 3.84, 3.85 ve yeniden destek noktamıza geldi arkadaşlar. Destek noktamızda kısa vadede Hemen bakalım. 3.6141 seviyesiydi arkadaşlar. Buradaki desteğimizi şu an kırmış olarak gözüküyor. Yeniden üstüne çıkmasıyla 3.85 noktalarını görebilmemiz muhtemel arkadaşlar. Ama aşağı yönlü bir atılım olursa yeniden 3.47 noktalarını görebiliriz EOS'ta. Yorumlardan gelen diğer altcoin'lere bakmak istiyorum arkadaşlar. NEO ve ONT'a bakmak istiyorum. Kısa vadede arkadaşlar ilk olarak günlükte uzun vadede nasıl bir hareketimiz olmuş buna bakalım. Evet, şu an tepelerimizi aşmış durumda. Buradaki tepelerimiz aşılmış durumda. ONT'ta da son zaman, Neo'da da son zamanlarda güzel bir çıkış vardı. 25 seviyelerini kırdıktan sonra 54 seviyelerine kadar geldi. Buradan da bir direncimiz var arkadaşlar. Bu seviyeler bize şu an zaten direnç olarak çalışacaktır. Günlük olarak üstünde kapatmışız ama direkt alt seviyelere gelmişiz arkadaşlar. Burada destek seviyemiz ilk olarak 25 seviyesi uzun vade için. Direnç seviyemizde arkadaşlar yeniden 42 üstüne çıkmamız lazım güzel bir atılım için. Kısa vadesine geçecek olursak, kısa vadede ilk arkadaşlar dirençlerden başlamak istiyorum. Burada 39 seviyesi var bir direnç noktası olarak bize gözüken. Yani 39'da evet tam 39 seviyeleri, yani şu iki tepenin ortaklaşa olduğu yer 39'da 39-40 seviyeleri bizim direnç bölgemiz arkadaşlar. Destek bölgelerimiz, burada bir destek bölgemiz var. 37 seviyesi bize destek bölgesi olarak çalışacaktır. Ama şu an kırıldığı için bir direnç bölgesi olarak sayabiliriz arkadaşlar burayı. Ardından gelen 35 seviyesi de bize destek olarak çalışacaktır arkadaşlar. Önceki tepe ve bir kere test etmiş. Burada desteğini almış ve yukarıya yönlü atılımını sağlamış. İlk desteğimize bakalım arkadaşlar. Trendimiz ne yönde, nasıl gidiyor? Trendimizde aslında yukarı yönlü bir trendde bir kırılma var arkadaşlar. Bir düşüş gözüküyor. Ama yeniden bu trendin üstüne çıkması için ilk olarak 37 seviyesinin kırılması lazım ki 39 seviyelerini yeniden görebilelim arkadaşlar. Burada da aşağı yönlü bir atılım olursa 35 direncinin aşağı yönlü kırılmasıyla saatlik ve 15 dakikalıkta yeniden alt noktalara ilk olarak 33 seviyeleri ardından 31 seviyelerine kadar görebiliriz arkadaşlar Neo'da.
Kısa vadede böyle bir yorum yapabilirim. STR hareketli ortalamalarımıza bakalım ne durumdalar. STR'de evet 39 seviyesini gördükten sonra bir sat sinyali vermiş durumda. Şu an EMA 200'ümüzün altına inmiş durumda grafiğimiz. Yani satışların hala devam edebileceğini gösteren bir noktada. Satışlar Neo'da gelebilir. Yeniden alımların gelmesi için ilk olarak EMA 200'ün üzerine çıkması lazım. Ve yavaş yavaş hareketli ortalamalarımızın da kısa vadede yukarıya dönmesi lazım. Ama şu an kritik bir seviye. EMA 200 kırılmış durumda. Ardından gelecek olan 35 seviyesinde kırılmasıyla satışlar daha da artabilir arkadaşlar Neo'da. ONT'a geçelim arkadaşlar. ONT'ta da benzer bir grafiğimiz var şu an kısa vadede. Bir kırılım yaşanmış trendde. En son hareketli ortalamamızda bize sat sinyali verilmiş ve ardından EMA 200'ün altına geçilmiş arkadaşlar. Burada da bizim direncimiz olacak olan en büyük noktalardan bir tanesi EMA 200 yani 0.89 seviyesi arkadaşlar. İlk olarak buranın yukarı yönlü bir atılımı görmemiz için kırılması lazım. Ardından gelecek olan destek seviyelerimiz aslında şu an tam destek seviyelerimizin ortasındayız. Burada evet kırılımlar yaşanmış ama genel olarak burada direnç sağladıktan sonra 1, 2, 2 kere destek bulduktan sonra hatta burada bir kere daha destek bulmaya çalışmış. Hatta dördüncüyü de destek bulmaya çalışıyor şu an arkadaşlar. Eğer bu destek yukarı yönlü devam ederse ve EMA 200'ümüzün yukarı yönlü kırılması halinde yeniden 0.94 seviyeleri ilk olarak tabii ki 0.92 seviyesi arkadaşlar. Sonra 0.94 seviyesi bizim hedeflerimiz arasında olacak rakamlar arkadaşlar, fiyat hareketleri arasında. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Diğer videomda yarın sabah öğlen görüşmek üzere arkadaşlar.